Fevri davranışlarımız var. İfade edebilmek kısmında da karşı tarafı kırma kaygısı da çok var, üzme kaygısı var. Kolay değil. Sen bana böyle yaptığında ben böyle hissediyorum denilemiyor. Bunlar birikiyor, birikiyor, birikiyor. O yüzden kahkaha bir nevi aslında sesli kahkaha bu duyguların da dışa vurumu olmuş oluyor. O yüzden bizim kulübümüze gelenler küs gelip barışarak falan ayrılıyor. Öyle çiftler var, küs gelmişler. <laughs> Çıkarken kol kola kahkahalarla gitmişler. Unutmuşlar ya küslüklerini. Kahkahanın böyle barışı da aslında destekleyen bir yanı var o anlamda. Duyguları ifade etmek gibi.
Evet. Ve bulaşıcı.
Birleştirici ve bulaşıcı.
Bulaşıcı. İyi şeyler bulaştıralım istiyorum o anlamda. Kelebek etkisine de çok inanıyorum. Bakın beş kişiyle başlamış. Şimdi bütün dünyada uygulanan bir e, eyleme dönüşmüş.
Evet.